Merhaba arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Ee, garip garip şeyler olmuştu. Bir Gibo değişik değişik sesler çıkarmıştı. Bir yaratık gibi bir şey vardı sanırım. Çığlık sesleri, garip sesler geliyordu ama ne olduğunu kesinlikle anlamadık. Buraya geldik. Gerilim müziği halen arkada devam ediyor. Ve ben aşağı inmek istemiyorum. Ancak inmemiz gerekiyor. Böyle. Anam o ne? O ne arkadaşlar? O ne? Hmm. Abo. Çıkalım. Şunu kapatalım. Tam olarak buraya nereden nasıl geldi biri? O gelen şey. Kesinlikle anlamadım. Çünkü etraf full kafes, demir. Ancak yapacak bir şey yok. Oyun hiç saklanacak yer de koymamış buraya. That's not my fault. Diye diye gitti adam. I'm sorry. Who are you? Where are you? Neredesin kardeş? Tam üzgünsün de neredesin? Zaten çok gerildim. Ya ben olsam merdiveni kullanmazdım. Geç hayatta. Bir kovalamaca gelecek gibi. Bir... Oyun bir kaydetti kendini. Bir kovalamaca gelir. Ne oluyor ya? Gün yüzüne çıkıyor sanırım. Buradan daha çıkış yok. Oğlum buranın kaportasını kim yedi ya? Buranın... Ne oldu? Başarım kazanmışız. Isıtıcıyı açtık.
Ben olsam kardeş sen yerine atlardım. Filkayı alırdım. Filka vardı. Alırdım. Kaçardım buradan. Isındın herhalde. Burada.
Anyone here? Hello?
Aha.
Is anybody here? Fucking say something!
Hı hı.
Anyone here? No, but you hit something. You need to get out of here. You have to go through accommodation, it's all blocked. You hear me? Connor!
Dedi ki ee, engineering'de ters bir şeyler var. Engineering güvenli değil. Bunlar da şeydeymiş ayrıyeten. Under the rig'delermiş. Bizim hani uçanın kaçanın bir şeylerin olduğu yer. Aç, engineering'e gö göndermiyor bizi. Burada bir şey var mı? Ne diyor? Washing diyor. Bir şey olmaz, onu biliyoruz zaten. Yok. Buralarda bir şeyler yok. Şurada bir şey yok. Şu kapı. Bak birileri önüne bir şeyler koymuş. Kapalı. Bu kapıyı kapat. Burada you are here. Laundry. Exit diyor. Rig floor. Rig floor ne bilmiyorum. Lifeboat. Aha filikalar. Hmm, you are here. Buradan hmm, ne tarafa? Ha, bu tarafta ne olduğunu bilmiyorum. Allah Allah. Dur, okuyamadım map'i şu anda. Şurada merdivenler olduğuna göre tamam, biz buradayız. Merdivenler, merdivenlerden çıkınca şurada revir var. Burada bir şeyler var. Benim hedefim lifeboat arkadaşlar. Lifeboat'a gidersek kurtuluruz. Filika ya, gemi, gemi ya, gemi, gemiden de ben biliyorum yani. Lifeboat'a gidersek kurtulma ihtimalimiz var. Gemi batarken lifeboat'a gidersin. Yani. Evet. Lifeboat'a nah, nah gidersin arkadaşlar. Buralarda bir şeyler. Bu ne arkadaş? Bu ne? Bizim bir kapıyla garip bir etkileşime girdik.
What? Dogs, I can't hear. I can't hear you, man. Open the door. Dogs, the door's blocked. I can't get to you.
Kaç hacı, tros tros deyip durma, kaç. Haber misin arkadaşım sen ya? Karşı koridora geçtik.
Hello?
Roy. Are you here Roy? Roy. Roy neredesin? Ya bu oyundaki de İngilizce konuşuyor. Aman.
What are you doing on fire?
Lan Roy ne yapıyorsun?
Quick.
Roy nasıl hayatta kaldın koç?
We're dying, Roy. Dead. What was supposed to do? Huh? Shots, I think. I don't know, it's, it's this thing. I keeps doing something to people. I don't know what to believe, you know what I mean?
Do I do? I saw some problem with it. I've been settled on space. I should work at the door.
I need to get off this rig right the fuck now.
But without Rennick say so.
Do you hear Rennick? You think we're getting evacuated? You might be able to back it back if we get the button or not.
Fucking sick. What?
You stay. Barricade the door. Let me clear a path, and once we're ready to go, I'll come and get you, right?
Oh, you know. It's Mister President. <laughs> Carson. You won't leave me. I just be careful now. I don't you protect me.
You got any food in here?
Listen.
I don't know what's left in this.
I can't see so much.
Roy. Hepimiz iyi olacağız dostum. Tamam mı? Bana güven. Ya da güvenme, bilmiyorum. Terse niye gittiğimi inanın hiç bilmiyorum. Ama şurada bir şey vardı ya. Bir oraya gitmek isterim. Kilitli. Şimdi kapıyı kapat. Önüne bir malzeme falan atabiliyor muyum ben? Şurayı da kapatmak lazım aslında. Bu şey her, her neyse. Evet.
Ya arkadaşım lifeboat'u ilk başta ben gördüm ama ya. Gördüm ama ya. Şşş, lan Roy, şuranın önüne bir şeyler koy. Şuraya koymuşsun, oraya da koy. Roy. Aptal aptal durma Roy. Şurası ne ve niye açık? Ne? Dur bakayım bir. Ne bu acı? Oha. Kapat acı. Ben bir şey görmedim sen. Peki beni buraya koydu. Buradan ben oğlum aynı yere çıkıyormuşum. O zaman o kankamla beraber helipad, lifeboat, deck. Ben zaten buradan çıkmıştım güverteye.
This is dangerous.
Oğlum dışarının güvenlisi. Oğlum az önce içeri burada yediler lan adamı. Bu ne acı? Bu ne acı tam olarak? Abi bu ne? Bu ne kardeş? Arkama bakayım da bir. Arada. Lifeboat. Oy. Neymiş bu acı? Geldi. Önümüze girdi. What is that doğru. Yine birini bir şey yiyor. Yine mi bir şey sökeceğiz ya? Bir şey sökerken adam gelse beni yese ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Bir şey benim söküyorum. Geldi arkamdan yedi, ne yapacağım ben ya? Tamam.
Hello? Anybody in here?
Hmm. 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 Bunu gördüğümüz çok iyi oldu. Bu oyun biraz daha böyle O ne lan? Luh. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videolar uzun oldukça yüklenmesi zorlaşıyor. Görüşürüz.